Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün minik prensimiz Talha Bey ile beraber at çiftliğine geldik. Talha atlara, atlara binmeyi çok seviyor, çok hevesleniyor. Bugün biz de değişiklik yapıp Talha ile beraber at çiftliğine geldik. Buradaki hocamızla beraber yavaş yavaş ata binmek istedi, sürmek istedi. Hani hoca öncelikle yapması gerekenleri anlattı. Ee, Talha da gerçekten ilk defa binmesine rağmen e, ata sürmeyi, atı hareket ettirmeyi, hatta bu şekilde yön vermeyi bile becerdi. Gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil, çok zor bir şey. Yani ata bu şekilde yön vermeniz gerçekten çok zor oluyor. Ama hocamız eşliğinde Talha bunu başardı diyebilirim. Hocamızla görüştük. İnşallah sürdükçe, kendine güveni geldikçe daha hızlı, daha güzel bir şekilde süreceğini söyledi. Bakalım biz de Talha Bey ile beraber inşallah daha güzel, daha hızlı bir şekilde at sürmeyi öğreneceğiz. İlerleyen zamanlarda inşallah daha güzel video atacağız.